Rakibin var mıydı?
Yedi tane.
Ekrem Korkmaz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Muhtar Bey.
Evet, buyur.
Ee, bir işlemimiz vardı da bizim.
Neydi?
Ee, şuna bakabilir miyiz? Bize de. Teşekkür ederim.
Muhtarım neyi açıyorsun orada?
Şey, Muharrem şifre koymuş.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Görüşmek üzere.
Ahmet tanıyor musun? Ahmet. Tamam. Başka da gidecek kimsemiz kalmadı en azından. Staj yapmıyorsunuz bu sene.
Biz dört ve beş
Teşekkür ediyorum.
İyi günler abi, kolay gelsin.
Öğrencilerle de günlük her gün diyalogdayız. Beraber görüşüyoruz arkadaşlarla, sohbet ediyoruz. E, genelde e, işte fakültelerde görüşüyoruz, kantinlerde görüşüyoruz, yolda konuşuyoruz. Kendimizi tanıtıyoruz. Bir istekler olup olmadığını soruyoruz. Diyorum ya, e, böyle üniversitenin de çok sosyal etkinlikler oluyor bu konuda. Öğrencilerimizin genelde bir ihtiyacı yok.
Muhtarla oynayın ama muhtarla oynamayın.
Kan kadraja gir. Sen de
Tabii yani muhtarımız sağ olsun sürekli her hafta haftada bir iki kez e, gelir bizle voleybol oynar. Futbol oynar tarzı. E, sağ olsun yani.
Ee, üniversite mahallemiz olarak Erzurum'un en elit mahallelerinden bir tanesidir. Ee, mahalle olarak e, şehrimizin iki üniversitesi var. Bir tanesi bizim mahallemizde yer alıyor. Ee, şehir hastanesi bizim mahallemizde yer almaktadır. O yüzden ki iki K Y K yurtlarımızın ikisi bizim kendi mahallemizde yer almaktadır. O yüzden ki mahallemizin nüfusu ortalama sekiz bin olmasına rağmen biz günde otuz, doksan bin doksan beş bin kişiye hizmet veriyoruz mahalle olarak. Bu konuda da mahallemiz bu hizmetlerden dolayı belediyemizden hem ilçe belediyemizden, Yakutiye belediyemizden hem Büyükşehir Belediyemizden gereken desteği alıyoruz. Ulaşım konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Öğrencilerimizin genelde bir problemleri yok. Zaten ufak çaplı problemler oluyor. Bilakis şahsımıza geliyor ya da genellikle sosyal medyayı kullanıyor. Sosyal medyayı kullandığı için de biz öğrencilerimize özel bir WhatsApp hattı kurduk ve buna ilgili sanal santral kurduk. Sanal santralda da öğrencilerimizin bize ulaşması her halükarda mümkün oluyor. Çünkü doksan bin kişi aynı gün hizmet alıyor. Bu doksan bin kişinin hizmeti için de birebir görüşme imkanımız olmuyor. Ama özellikle üniversitemizde sanal santral ve WhatsApp hattımızdan, diğer hatlardan bize sosyal medyadan ulaşıyorlar.